Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve aleyhi tayyibin tahirin. Ve lanetullah ala adaihim ecmain ila kıyam yevmiddin. Hazreti Ali'nin mücessimeye karşı verdiği mücadeleden bugün bahsedeceğiz. Yine El Mustafa Kur'an TV ile sizlerle birlikteyiz. Hazreti Ali elbette kendi zamanında mücessime veya müşebbihe dediğimiz Allah'ı cisimleştiren veya Allah'ı başka varlıklara teşbih eden, benzeten grupların pek olmamasına rağmen elbette ferdi bazda bir takım sorular geliyor olabilirdi. Fakat bu bir artık mektep haline veya ekol haline henüz gelmiş değildi. Ancak o Hazret belki öngörüsüyle, belki gelecekte böyle bir soruların, bu tip soruların olabileceği ne düşünerekten bilahare bunlara cevaplar vermiştir ve bu konuda mücessimeye karşı sanki birebir bir mücadele vermiş gibi bir durum var. Belki de o zamanlar hani bu tip insanlar ortaya çıkmışlardı. Ekol olarak olmasa dahi bu tür fikirleri yayan insanlar vardı. O Hazret bilahare bunların ağzının payını vermiş, o zamandan cevaplarını gönderme yapmış. Hazreti Ali ve diğer Ehl-i Beyt imamlarının Allah'ın varlığı ve nitelikleri hakkındaki eksiksiz tenzih anlayışlarına göre, tenzih ve teşbihi önceden anlatmıştık. Tenzih yani o Allah'ı her türlü yakışıksız sıfatlardan münezzeh bilmek. Münezzeh yani nezih olmaktan geliyor. Yani onu temiz tutmak, onu uzak bilmek. O kendi haddi zatında temizdir, paktır, saftır ama önemli olan bizim zihnimizde de o saflığa yer verebilmemiz, o saflığı idrak edebilmemiz anlamında biz diyoruz ki onu hani Subhanallah dediğin zaman da aynı şeyi diyorsun. Aslında onu nezih biliyorsun, yani münezzeh ediyorsun.
gereksiz vasıflardan veya eksik vasıflardan ne yapıyorsun? Temiz olduğunu düşünüyorsun, pak olduğunu düşünüyorsun. Varlığında herhangi bir karışıklığın, herhangi bir bileşimin veya terkibin olmadığını itiraf etmek bir yerde onu tenzih etmektir. Evet, eksiksiz tenzih anlayışına göre Allah hiçbir şeye benzemez ve onun keyfiyetini, yani niteliğini ve künhünü kavramak, yani sınırlarını kavramak, varlık sınırlarını kavramak ki sınırsızlıktır, zaten sınırı yoktur. Dolayısıyla onun sınırlarını zorlayabilmek, onun sınırlarına ulaşabilmek insanın sınırlı aklına ve vehimlerine bağlı değildir. Bilahare insanın vehmi, insanın hayali ve aklı ile düşünebildiği noktalar neredeyse kendimize göre düşündüğümüz zaman diyoruz ki neredeyse sınırsızlık haddindedir. Ama ne kadar uzağa gidersek gidelim, ne kadar geniş düşünürsek düşünelim, bilahare insan sınırlı olduğu için hayali de sınırlıdır, efendim aklı da sınırlıdır, vehmi de sınırlıdır. Dolayısıyla insan ne kadar geniş düşünürse o genişliği sınırsızlık olarak algılayabilir ama o sınırsızlık değildir. Yani insanın sınırsızlığı düşünebilmesi imkansızdır daha doğrusu. Hazreti Ali'nin Allah'ın varlığı hakkındaki sorulara verdiği cevaplar ve teşbih anlayışını, yani Allah'ın başka şeylere benzemesi, benzetebilme anlayışını reddeden çok sayıda hutbeleri vardır. Teşbih konusunda evet, yani teşbih ve tecsim konusunda hala diyoruz ya, yani o Hazretin zamanında bu gibi şeyler ekol haline gelmemişti ama putperestliğin temelini araştırdığımızda bir yere kadar bakıyorsunuz ki mücessime anlayıştır. Yani tamamen cisimleştirmişler. Yani Allah, tamam onlar diyorlar alemleri yaratan, yerleri gökleri yaratan Allah'tır. O Allah hakkındaki nasıl bir tasavvurları var o ayrı bir konu. Bir de üstüne üstlük mesela onları bir suret vermişler. Yani hem cisimleştirmişler hem bir yaratılmışlardan birine benzetme var. Yani hem tecsim olayı var hem teşbih olayı var. Bunlar daha sonra hani putperestlik olayının yıkılmasından sonra Emeviler zamanında takriben bunlar ekol haline geldiler. Yani bunlar o putperestliği aslında put yapmadan Yani toplumun tepkisini çekeceklerdi ama put yapmaksızın bir çeşit putperestliği, yani zihinsel putperestliği gündeme getirdiler ve Allah'ı teşbih etmeye başladılar, benzetmeye başladılar. Halbuki Allah kendisi diyor ki yaratılmışlardan hiç kimseye benzemez. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Yani yaratılmış olanlardan hiçbirisi ona küfü ve denk değil. Hiçbir şey ona eş değil ve hiçbir şey onun benzeri değil. El-Mubarred El-Kamil adlı eserinde şöyle rivayet eder. Birisi Ali İbni Ebu Talib'e şöyle dedi. Rabbin gökleri ve yeri yaratmadan önce neredeydi? Yani sanki gökleri ve yeri yarattığı zaman göklerde yerde kendisine bir mekan edindi. Ali Aleyhisselam şöyle buyurdu. Nerede, yani nerede kelimesi mekana ilişkin bir sorudur. Nerede dediğin zaman bir mekan tayin ediyorsun. Diyor Allah vardı, halbuki mekan yoktu. Yani çünkü mekanı da yaratan Allah'tır. Mekan da sonradan var olmuştur. Mekan ne zaman var oldu? Maddenin yaratılmasıyla var oldu. Madde yaratıldığı zaman mekan oluştu. Madde yaratıldığı zaman hareket oluştu. Maddenin yaratılmasıyla birlikte zaman oluştu. Çünkü hareketin o miktarı nedir? Zamandır. Şimdi hareket, zaman, mekan bunların hepsi maddeyle birlikte ortaya çıktı. Veya diyelim bunların oluşmasıyla birlikte madde ortaya çıktı. Hangisi hangisini önceliği sonralığı önemli değil. Önceliği sonralığı da bunların zamansal değil. Çünkü birlikte başladı. Yani maddi yapılanmanın başlamasıyla birlikte hareket başladı. Hareketin başlamasıyla birlikte atom yapısı oluşmaya başladı. Dolayısıyla atomun yapısının oluşmaya başlamasıyla birlikte ve bu hareketle birlikte mekansal ve zamansal olgular bir anda kendilerini huzurda buldular. Yani <clears throat> zaman, mekan, hareket ve madde, bunların hepsinin çıkış noktası aynı şeydir. Aslında aynı şeyin farklı boyutlarıdır diyebiliriz. Dolayısıyla işte efendim yer gök yaratılmadan önce, mekan yoktu ki. Bir yer gök yaratıldıktan sonra Allah bu mekanda mı karar kıldı ki yer gök yaratıldıktan sonra o neredeydi diye soralım.
Hazret ona göre cevap veriyor. Diyor nerede diyorsun ya, neredenin kendisi mekandan haber veriyor. Sen mekandan soruyorsun. Allah'ı bir mekanda tasavvur ediyorsun. Halbuki Allah vardı ama mekan yoktu. Bağdadi şöyledir. Bağdadi diyor ki Emirül Müminin Ali şöyle buyurdu. Müminlerin emiri Ali şöyle buyurdu. O Hazret dedi ki Allah arşı kudretini göstermek için yarattı. Arşı yarattı, kudretini göstermek için. Arş kudret üzerine kuruludur. Üzerine oturacağı bir yer olarak değil. Yani onu kendisine mekan seçmedi. Bir keresinde de şöyle buyur demiştir. O vardı ve mekan yoktu. O şimdi de olduğu gibidir. Yani mekan <laughs> olmadan önce de o vardı. Mekanı yarattıktan sonra da o vardır. O zaman mekansızken nispeti neyse şu anda da mekana nispeti odur. Yani mekan tutmaz kendisine. Mekan tutabilmek için sınırlı olmak lazım. Mekan tutabilmek için sayıya sokulması lazım. Mekan tutabilmek için belli bir mahdudede, belli bir yani haddi merzi olması gerekir, bir sınırı olması gerekir, bir kalıbı olması gerekir. Sınırsız bir varlık için böyle bir şeyi tasavvur etmek aslında tasavvur edenin tasavvurundaki zaaf, yani düşüncesindeki zaafa işaret ediyor. Ayrıca Hazreti Ali'nin insanların yanlış anlayışlarını düzeltmek için topluluklara konuştuğu ve insanların yaptığı hataları düzelttiği de belirtilmektedir. Bazen minberden umumi insanlara hitap ederek bazı şeyleri, itikadi konuları işliyorlardı. Bazen diyelim ki bir çarşıya giriyor. O zaman ayrı ayrı bölümleri vardı çarşıların, pazarların. İşte kumaşçılar çarşısı, kasaplar çarşısı veya efendim şey, yani her bir cinsin satıldığı yerler belliydi. Bir gün diyor Hazret kasaplar çarşısına girdi ve şöyle dedi. Ey kasaplar topluluğu! İçinizden kim ete üflerse, üfürmek, üfürükçülük, kim ete üfürürse veya üflerse o bizden değildir. Yani İslam dairesinin dışına çıkmıştır.
Üfürükçülük bizim işimiz değil. Bizim dinimizde üfürükçülüğe yer yoktur. O sırada bir adam ona arkasını dönmüştü. Adam yüzünü çevirmeden dedi ki asla yapmayız. Yedi perdenin arkasında gizlenene andolsun. Bakın tabir çok önemli. Asla yapmayız. Yedi perdenin arkasındakine andolsun. Yedi perde. İmam Ali adamın sırtından dürttü. Sonra şöyle seslendi, şöyle dedi. Ey kasap, kimmiş o yedi perdenin arkasında gizlenen? Burada bazı hitap tarzları bize hani garip gelebilir, kabaca gelebilir. Bu Arap edebiyatından alınmış, Arapçadan çevrilmiş olduğu için bu hani tercüme olarak da dile tam olarak yansıtılmamış olabilir. Veya Arapların hitap şekli bize garip geliyor olabilir ama o dilde gayet normaldi. Şimdi adamın diyor sırtına dürttü ve şöyle dedi. Ey kasap, kimmiş o yedi perdenin arkasına gizlenen? Yedi perdenin arkasına yemin ediyorsun ya, o yedi perdenin arkasına gizlenen kimdir? Adam dedi ki alemlerin Rabbidir ey müminlerin emiri. Allah'ımızdır. Yedi hicap arkasındadır. Öyle deyince imam şöyle buyuruyor. Yanılıyorsun. Anası yasını tutasıca, bazen birilerine kızdığı zaman veya bazen böyle birileri çok yanlış bir cümle kullandığında o zaman bu tabirleri kullanırlardı. Anası yasını tutasıca, anası yasında ağlayasıca, anası yasını tutasıca diyor. Yanlış söylüyorsun, yanılıyorsun. Allah ile mahlukatı arasında perde yoktur. Boşuna dememişler, bütün tarikatların temeli Hazreti Ali'ye dayanıyor. İrfan budur işte. Allah ile mahlukatı arasında perde yoktur. Onlar nerede olursa Allah onlarla beraberdir. Malulün, felsefede bir kanun vardır, kaide vardır. Diyor malulün illetinden ayrılması muhaldir, yani imkansızdır. Malul illetinden ayrıldığı anda yok olmuştur, bitti.
Bu doğmak ve doğurmakla çok fark ediyor. Malul illet arası, yani bir sebep müsebbep arası, hatta bundan daha hassas illet malul dediğimiz iki şey, var eden ve var olan. Bu bir çeşit yaratmadır ki var eden kendi varlığından bahşediyor. Bir varlık vücuda getiriyor ama o varlık ondan kesinlikle ayrı değildir. Bütün varlığıyla sirayet etmiştir. Bütün varlığıyla sari ve caridir derler felsefede. Yani hem sirayet etmiş, en ince noktasına kadar nüfuz etmiş, bütün varlığı onun elindedir. Hem başka bir varlık gibi görünür, hem başka bir varlık değildir. Hem ayrı görünür ama müstakil değildir. Ayrı görünmesine rağmen ayniyeti var. Mustakil görünmesine rağmen bağımlılığı var. Yaratma olayı budur. Yani var olduğun müddetçe ebediyen, daha doğrusu çünkü var olan şey yok olmaz. Ebediyen onunlasın. Ondan kopma gibi bir durumun söz konusu değil. Kopman demek zaten helak olman ya da yok olman demektir. Hiçbir şey yok olmadığına göre hiçbir şey ondan kopmuş değildir. Onlar nerede olursa Allah onlarla beraberdir. Ayet ve rivayetlerde Allah'ın her yerde ve her zaman var olduğu ve insanların bu gerçeği bilmeleri gerektiği özellikle vurgulanmaktadır. Nisa suresi 108. ayet-i kerimede aynı noktaya işaret ediyor. Diyor ki insanlardan gizlerler de yanlarında olanı Allah'tan gizleyemezler. Bir takım şeyleri insanlardan gizleyebilirsin, başka varlıklardan gizleyebilirsin ama Allah'tan diyor bir şey gizleyemezsin. <clears throat> Çünkü o sana senden yakındır. Yahulu beynel mer'i ve kalbi. <clears throat> Çok ilginçtir. Bu konuyla ilgili birçok ayet var. Birincisi ve huve ma'kum eynema kuntum. Her nerede olsanız Allah sizinle birliktedir. Bu birliktelik hani sanki yanındaymış gibi bir algı da oluşabiliyor. Diğer bir ayette diyor Akrabu ileyhi min hablil verid. Akrabu ileyhi min hablil verid. Yani biz insana şah damarından daha yakınız. Şah damarı nerede? Şu boyunun iki tarafındaki ana damarlar. Kalpten beyine giden damarlar. Şimdi şah damarımdan daha yakın.
Nereye kadar gidiyor? Kalbim onun elinde, beynim onun elinde, bu kadar yani. Ama bundan daha ilginç olanı şu ayettir. Yahulu beynel mer'i ve kalbih. Hail olur. Bu hulul değil. Bazen ben kendim de bir ara yanlış düşünüyordum. Hulul anlamında düşünüyordum. Hulul yani girer. Bir mekana girer. Orada orayı yer tutar falan. Hani bu bir takım rivayetler var. Allah buyuruyor ki ben alemlere sığmam ama mümin kalbimin, mümin kulumun kalbinde yer ederim. Mümin kulumun kalbine sığarım tabirleri. Oradan esinlenerek ben bir ara böyle düşünüyordum. İşte efendim hulul eder. Sonra fark ettim ki yahulu dediği zaman hail olmak hulul etmekten farklıdır. Hulul etmek bir yere girmek ve mekan. Allah hiçbir mekanda hulul etmez. Herhangi bir mekanı kendisine bir yer veya mekan olarak şey tutmaz. O bahsettiği mümin kulumun kalbi, ya mesela burada diyor yahulu beynel mer'i ve kalbi, kişiyle kalbi arasına hail olur. Kişiyle kalbi ne demektir kişi? Ben diyorum, ben. Şimdi ben kimim? Bu beden midir? Hayır. Diyorum bu benim bedenimdir. Ruh muyum? Hayır. Diyorum benim ruhum. Bakın o ruhu ve bedeni kime nispet veriyorum? O ben var ya, ona nispet veriyorum. Diyorum benim ruhumdur, benim bedenimdir. Yani bene nispet verildiği hesabıyla hiçbir zaman ben şöyle bir şey diyemem yani. Ben dediğim şey bu şahsiyet ruhtan ibarettir veya bedenden ibarettir. Hayır. İkisi de ona aittir. Bu üçüncü bir şeydir. İnsanın çalışı bu. Farkındalık diyor ya, farkındalık budur. Beni idrak edersen Rabbini idrak edersin. Peygamber Ekrem buyuruyor, men arafe nefseh fakat arafe rabbeh. Yani kim nefsini, yani kendisini tanırsa o egonun ne olduğunu ortaya çıkar diyor, Rabbini tanımışsın. Rabbin öyle bir irtibatı var egoyla, öyle bir ilişkisi var. Ve buyuruyor ki yahulu beynel mer'i ve kalbi. Hala o egoyu, o beni şey olarak düşünün. Arapçadaki o mer, yani kişi. Benimle kalbim. Zaten ben dediğim zaman eğer o hani ruhani boyutum, o benliğim, yani beden ve ruhun ötesinde o asıl hüviyetim ve şahsiyetim ise, asıl olan da o ise, o zaman benim zaten varlığım kalbimdir. Yani varlığım, hani kalbimi de benden alsam ben kalmaz ki.
Yani bedende nasıl kalbin ve beynin ayrı bir önemi varsa, bunlardan herhangi biri dursa veya mesela ölümü gerçekleşse, kalbin ölümü veya beyin ölümü bilahare beden gidiyor. Kalbin de bu kalp dediğim zaman bu et parçasını demiyorum. O manevi anlamda akıl seviyesi, insandaki akli idrak seviyesi veya sezgisel idrak seviyesine kalp diyorlar. O kalp benim şahsiyetim de bu kalbin bedenle olan ilişkisi gibidir. Yani bir yerde sanki benimle benim arama giriyor. Hail oluyor. Yahulu beynel mer'i ve kalbi. Kişiyle kalbi arasında. Yani kişiyle kendisi arasına desek daha rahattır. Kişiyle kendisi arasına hail olur. Bu nedir? Nasıl bir şeydir? Benimle benim arama girebiliyor. Benim. Yani sanki beni iki parça ediyor ve arada o vardır. O kadar bir bütünlük var insan ile. O kadar bir bütünlük var insanın benliğiyle. Şah damarı maddidir. Ama o ben madde değil. Hatta ruh bile değil. Ruhun ve maddenin sahibi olan ben, o beni gördüğün zaman, o beni müşahede ettiğin zaman Rabbini müşahede etmişsin. Men arefe nefse fakat arefe rabbe. Nefsini idrak eden Rabbini idrak etmiştir. Böyle bir irtibat var ve Rab diyor ne yapıyorum? O kişiyle kalbi arasına, yani onunla kendisi arasına der gibi kişiyle kendisi arasına hail oluyor. Sen kendin hakkında bilmediğin şeyi o senin hakkında biliyor. Sıfırdan seni var eden odur. Sen kendi mahiyetini bilmiyorsun. İnsanlık bugüne kadar kendisini çözememiş. Ama o senin en ince bedensel ve ruhsal haletlerini biliyor. İlginçtir, Almanya'da bir tanesi, bir bayan 7 günlükken çocuğunun saçlarını kesiyor. Hani sünnettir bizde, müstahaptır. Çocuğun saçını keser, onun ağırlığında altın veya gümüş sadaka verirler. Bu böyle bir şey yapıyor. Doktora muayeneye gittiği zaman o doğum yaptıran doktoruna, doktor bakıyor çocuğun kafası kel. Bu diyor doğuştan mı keldi yoksa sen mi sonradan mı yaptınız? Diyor biz kestik diyor. Neden? Diyor 7 gün sonra 7. günde diyor kestik, onun ağırlığında işte sadaka verdik falan. Diyor bu teknolojiyi sizde çok mu ileri diyor. Nasıl diyor yani daha diyor çok yakın zamanda işte keşfettiler.
Doktorlar falan, bilim adamları ki 7 gün içinde veya 40 gün içerisinde, özellikle ilk 7 gün içinde saçlar kesilirse çocuğun saçları, işte zekasına, sağlığına, bağışıklık sistemine, bilmem nesine nesine çok çok faydaları var. Saçların daha gür gelmesine sebep oluyor, işte sağlıklı oluyor, çocuk aşılanıyor, birçok şeye bir şeyler anlatıyor. Diyor bunu yeni keşfettiler. Siz bunu nasıl haberdar oldunuz? Biz daha bilim dünyası tamamen bundan haberdar değil. Yeni yeni diyor ağızdan ağıza dolaşıyor. Kadın diyor valla ben onu bilmiyorum bilimselliğini. Ben diyor bizim peygamberimiz bunu bize söylemiş. Biz de ona göre yapıyoruz. O da zannediyor ki peygamberimiz deyince hani böyle bir tarikatlar falan var ya, Osho'nun falan, İkinkar gibi. <clears throat> Zannediyor hayatta olan birisi <coughs> bunu söylemiş. Diyor ki sizin peygamberiniz diyor teknolojik olaylardan çabuk haberdar oluyor. Bayan da diyor ki bizim peygamberimiz 1400 sene önce vefat etti. Yani bazı şeyler var <clears throat> o zaman söylenmiş Arabistan çölünde, o cehaletin içinde sadece okur yazarlığı olanların bile bilim adamı gibi karşılandığı bir yerde birisi çıkıyor ve böyle şeylerden haber veriyor. Daha 20. yüzyılda yeni yeni bunlar yeşermeye başlıyor, yeni yeni ortaya çıkmaya başlıyor. Şimdi demek istediğim o insan kişinin kendisiyle kalbi arasına hail olur. Bu gibi şeylerden biz tecsim düşünmememiz lazım. Biz bu gibi şeylerden hani mücessime anlayışını bir kenara bırakmamız ve o mücerret varlığın hakikatiyle yüzleşmemiz gerekir. Dolayısıyla diyor insanlardan gizleseler de yanlarında olanı Allah'tan gizleyemezler. Yine İmam Ali'den nakledilen rivayetler vardır. İnşallah kısa bir aradan sonra bunları devam edeceğiz. Konular üzerinde konuşacağız. Güzel konulardır. Şimdilik kısa bir araya gidiyoruz.